Sponsorum olan G T A'den siz de ucuza indirimli oyunlar alabilirsiniz. Açıklama kısmında bulunan referans linkimden siteye girip aynı şekilde bana destek olabilirsiniz. Ayrıca her hafta yenilenen indirimleri takip etmeyi unutmayın. <laughs> Ne güzel ölmüş lan. Efendim saygıdeğer müfettişiniz tekrardan sizler için hizmette. Overwatch'umu indirdim. Hazır bir şekilde sizlerin YouTube'dan bildirim alıp bu videoyu açmanızı bekliyorum. Hoş geldiniz. Yükleme ekranında yapmamız gereken rutinler: videoyu beğenmek, kanala hala abone değilsek abone olmak, onun dışında zilden bildirimleri açmak. Daha dur, ısınmada mı açtım be? Isınmada mı açtım be? Gavatın doğurdu. Dur be oğlum dur. Hayvan herif. Hiç mi utanman yok be? Kusura bakmayın bir sürelik agresiflik için. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Geçsek mi ya? Sanki geçmemiz lazım. Sanki bir şey yok bu arada gibi. Öyle geliyor bana. Öyle geliyor bana. Öyle geliyor bana. Bence bir problem yok gibi. Ya da var mı lan? Yo. Tam tam tam. Nereye attık abi? Arkadaşlar long geliyor, long geliyor, long geliyor. Özgür Suriye ordusu long'tan basıyor. Adama body block yap. Yok gibi ya şu an. Sanki zorlayıcı bir Overwatch olacakmış gibi ha. Ses aldı. Ayak sesi de aldı. Ses attı. Kafi. Denedi hatta bir mermi de yedi. Daha demin ki vuruşta şey mi vardı sanki, böyle duvar izliyor gibi mi ateşledi silahını? Yoksa refleksi mi çok iyi bilemedim. Bir tık şüphelendim ama devam ediyoruz. Daha kesinlikle bir karar yok. Bunu banlayın. Ya. Molotov neydi oğlum? Abi bilemedim ya.
Niye sıkmıyor? Bu adam hile gibi ya. İzliyor bu adam. Ve güzel belli etmiyor. Yani bütün vuruşlarında bu refleksi göstereceğini düşünmüyorum. Adam böyle çıkmadan sıkıyor gibi oluyor. Ya da ben açık diye mi öyle hissediyorum ya? Çok arada bıraktı lan bu Overwatch beni. Ya ulan kesin yanlış karar vereceğim, linç yiyeceğim. Oğlum bak yorumda linçlemeyin ne olur, kişisel kararımı belirteceğim. Yanlış da verebiliriz. Siz de söyleyin. Tartışalım ponçik ponçik. Dislike atmayın videoya. Böyle Overwatch'ları özlemişiz ya. Gitti ses aldı. Gitmeyecek zaten. Oo. Tamam. Tamam. Tamam, duvarı var. Oğlum açtı. Eğimi de açtı. Ne var ne yok açtı. <laughs> Ne güzel ölmüş lan. Ah be. Keşke oradan duvar geçse değil mi oğlum? Savurdu yarani, savurdu yarani. Bilir misiniz o şarkıyı? Takım toparlan, kendine gel. Bir oradan piklemesi yok peki buraya. Yemeden gitti. Hayvan herif seni. Hayvan herif. Dersiniz lan. Savurdu. Lan dedim ilk defa güzel bir Overwatch geldi. Çözemedim mi lan oğlum? Lan millet o kadar zamanda L G S, Y G S'yi bitiriyor, şeyi bitiriyor, sınavları bitiriyor. Aa, Showtime. Ne oldu lan, bomba gel. Tak. Eğimi hemen bir kapı aç yapalım.
Ne oldu oğlum, sen nasıl bir hile kullanıyorsun? Tamam, smoke'tan da vurur zaten. Bariz abi. Bu da bariz. Eee, yetersiz delil. Aslında bunny yapıyor gibiydi ya. Bir ara böyle bir şeyler oldu. Bence var. Yetersiz delil. Kararı bildir. Ama adam bizi zorladı. Zorladı. Birazcık böyle detaylı incelemek zorunda kaldım. Müfettişe mi ihtiyacınız var yoksa sizin? He? Hileler mi? Nereye attı oğlum bizi? Bura neresi? Daha demin evdeydim. Oo, yoldaş geldi. Lake geldi. Adam dönüyor. Ne yaptın oğlum? Eyvahlar olsun. Nasıl izliyor? Nasıl izliyor? Oğlum neler oluyor? Adam onun önüne geçiyor hile diye, yapma diyor. O diyor olmaz diyor, kazanmam gerekiyor diyor. Yoldaş da global olup ee, kız tavlayacağım diyor. Bu da diyor ki adamların hakkına girerim diyor. Şimdi ben bu adamı oyun bozanlıktan raporlayacak mıyım? Hayır. Ben ne izliyorum şu an ya? Abi yani bir oyunda hile açmak bu kadar kolay olmamalı ya. Yani artık artık buna bir düzenleme gelmesi lazım değil mi ya arkadaşlar? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Neler izliyorum lan ben? Nereye düştük lan? Paniğe bak. Allah'ını seversen. Oğlum burası farklı bir boyut bu arada. Bak yoldaş maçları farklı bir boyut. Avradını ne yapıyorsun? Del del duvarı del. Ne oluyor? Aha. Aha tuttum, yakaladım onu, oyun bozanlık. Abi bu adam oyun bozanlıktan raporlayamam ki. Diğer adam bilerek önüne geçiyor. Raporlasam mı ne yapsam bilemedim ya. Onu engellemeye çalışıyor. Çok arada kaldım bir durum. Ne güzel kilitlendeyim.
Tara oradan tara tara altı tara del evi del del. Onasını avradını deliyor. <laughs> Diğeri de salmış ya, roundu bırakmış. Bunu yani örneğin kasten takım arka takımını engelleme, takım arkadaşlarına zarar verme. Bak kasten diyor. Tersiz değil yani, girmiyor. Adam zorla yaptırdı. Kararı bildir. Evet, bu değişik Overwatch'umuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız efendim. Videoyu izleyip beğenip yorum atıp e, kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Unutmayın. Zilden bildirimleri açmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakalım. Hoşçakalın. Bay bay.